Selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Akinator'da Kedullah öldü için Kedullah'ı vuracağız. Karakterin Türk mü? Yani bilmiyorum, herhalde değil diyelim. Karakterin gerçek mi? Arkadaşlar Kedullah gerçek değil. Bir kurgu. Kedilerin bacakları var mı lan? Herhalde. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yani kafası öyle, evet. Hayır, kedi ya. Lan hayır. Hayır. Herhalde değil. Hayır. Evet. Var mı? Herhalde. Hayır. Hayır, yok. Yok. Evet. Hayır. Hayır. Bağlantısı yok denizle. Kedullah Arap kökenli değil. Bir dakika, hayır. Evet, Kedullah komik biraz. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kedullah'ı vurduk. Arkadaşlar Kedullah'ı vurduk. Arkadaşlar. Kedullah geldi. Arkadaşlar Kedullah'ı bulduk. Kedullah'ı bulduk. Arkadaşlar böyle bir tane kara gibi mini Minecraft videolarım var. Haydi kamu. Evet diyelim. Benim en sevdiğim renk kanalda söylemiyorum. Mavi, o yüzden değil. Karakterim gerçek hayatta mı lan? Tövbe. Ben bronzum arkadaşlar. Karakterim yok. Oyunda galiba. Oyundaki karakterim içinde bir renk kırmızı var mıdır? Evet var. Herhalde kırmızı rengini biraz seviyorum. Lan yok. Ben gerçek insanım.
Evet. Hayır. Ben. Evet. Evet, YouTuber'ım. Hayır. Biz orta zengin. Hayır, komutan değilim. Arkadaşlar böyle bir tane şimdi kendimi bulmaya çalışıyordum en son. Benim kardeşim bile yok. Hayır. Lan YouTube kanalımın ismini bilseydi bari lan. Doğru, ben üstsüzüm. İlla olmam için abone olun. Senin YouTube kanalın. Tam kaç abonem var Akın? Siz biliyorsunuz. Evet. Tebrikler Akın. Aynen, çok izliyorum. Ne biçim reklam lan bu? Allahu Ekber. Allah. Ana. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Arkadaşlar şimdi en sevdiğim YouTuber Boralo'yu bulacağız. Ya bu ne? Oyna. Evet. Evet. Herhalde büyük diye düşünüyorum. Var. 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 Yani yok. Minecraft'ta var. Gerçek hayatta çocuğu. Minecraft'ta var ama çocuğu. Kitapta. Yok. Değil. Hayır. Evet. Babası. Yaşıyor. Babalo. Evet. Evet. Yok. Evet. Oynar. Bilmiyorum. Sakalı var bir herhalde. Herhalde.
Hayır. Yok. Lo. Nasıl yüksek ki lo? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bak. Buğra olsa herhalde. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Karakterin namazı. Ben kılıyorum bazen ama bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Akinator biz <coughs> Boralo'yu bulacağız. Evet. Hayır. Evet. Evet. Karakterin kız kardeşi. Bilmiyorum. Hayır. Arkadaşlar bak, Tırtıl YouTube kanalı dedi. Bu herhalde gerçek hayat, o yüzden hayır. Yani sayılır. Bilmiyorum. Hayır. Çekiyor. Vlog kanalı da var. Evet. Yok. Evet. Hayır. Evet, bir de sonradan lo ekle. Evet. Evet, kullanıyor.
Bilmiyorum. Evet. Evet. Sever mi bilmiyorum. Bars'ı seviyor. Bu var. Hayır. Tamam, Enes Batur'la ilgisi var mıdır? Bilmiyorum bir. Hayır. Hayır. Ya, bilmiyorum. Evet. Lan reklamı nasıl açtık lan biz? Yok. Karakter kullanıyor. Bilmiyorum. Hayır. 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 Abisi bilmiyorum. Hayır. Evet. O nasıl bir grup lan? Bilmiyorum da. Evet. İkinci kanalında çekiyor. O ne biçim oyun lan? Evet. Arkadaşlar. Buldu vallahi adam. Buldu. O zaman videomuzu bitirelim. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.